Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2022 LGS sonuçları saat kaçta açıklanacak sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Liselere geçiş sistemi sonuçları yani LGS sonuçları 30 Haziran 2022'de www.meb.gov.tr internet adresinden ilan edilecek. Öğrencilere sınav sonuç belgeleri posta yoluyla gönderilmeyecek. LGS sınav sonucunun yani liselere geçiş sistemi sınav sonucunun 30 Haziran'ın 9.30-11.30 saatler arasında açıklanması bekleniyor. Geçmiş senelerdeki gibi saat 9'dan 9.30'dan itibaren MEB sitesini ve interneti takip edebilir. LGS sonucunuzu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Gece 12'de açıklanma ihtimalini düşük olarak görüyoruz. Yine Milli Eğitim Bakanlığı sitesini ziyaret edebilirsiniz her sene. Saatler değişmekte ama aşağı yukarı 9.30'da 11.30 arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nı LGS sonuçlarını açıklamakta. Geçmiş senelerde de böyle yapıldığını görmekteyiz. Umarım sınavdan istediğiniz puanı almış olarak sonucunuza bakacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.